Merhabalar Ersin Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Hocam, AR-GE ve İnovasyon Projelerinin Yönetimi dersi için buradayız. Size bazı sorularımız olacak.
Evet, tabii ki memnuniyetle.
İş hayatında hangi alanda ilerlemek isteyen öğrenciler bu dersi seçmeli?
Bu derste şöyle bir özelliğimiz var. AR-GE ve İnovasyon Projelerinin Yönetimi dersinde asıl kapsam bir endüstri mühendisinin çıktığında zaten piyasa tarafından çokça beklenen bir şey bir endüstri mühendisinden. Projeyi yönetmesi veya işte projeyi yazması. Benim de buradaki amacım, bu dersteki kapsamındaki amacımız bir endüstri mühendisine buradan mezun olmadan proje yazmayı, yazabilmeyi öğretmek. Özellikle AR-GE projesi kapsamında proje yazmayı. Burada neye özeline iniyoruz biz? Biz burada TÜBİTAK projelerine özellikle ilgileniyoruz ve bu ders kapsamında öğrencilerimizin bir TÜBİTAK projesini baştan aşağıya yazabilmesi, kabul edilebilecek seviyede yazabilmesini sağlamaya çalışıyoruz diyebilirim.
Bu dersi seçip ilgili alanda devam etmek isteyen öğrencilere kendilerini geliştirmeleri için önerebileceğiniz program, kitap, eğitim gibi ekstra kaynaklar var mı?
Şöyle bir şey, tabii ki spesifik olarak normal diğer derslere çok benzeyen bir ders değil bu dersimiz, AR-GE ve İnovasyon Projelerinin dersi. Çünkü burada bu derste özelinde proje nasıl yazılır, işte Avrupa Birliği projeleri, TÜBİTAK projeleri, özellikle AR-GE projeleri nasıl yazılır bunu görüyoruz. Bununla ilgili spesifik olarak bir kaynak paylaş deseniz belki paylaşamam ama şu var, startupları takip etmek, AR-GE projelerini takip etmek ve bunlarla ilgili bunların sıfırdan nasıl büyüyorlar, piyasanın nelere ihtiyacı var, bu gözle bakmak. O yüzden endüstri mühendisi olarak genelinde kendisini birazcık şüpheci veya işte araştırmacı bakış açısıyla yaklaşmaları öğrencilerin bu ders kapsamındaki başarılarını artırıyor veya sonrasında da, ders sonrasında da proje yazabilme kabiliyetlerini daha çok geliştiriyor diyebilirim yani.
Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.